Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları aldı diyeceğiz. Bakalım kişi hangi kararları almış, niyetleri ne yönde? Hep birlikte görmüş olacağız. Umarım doğru bir rehberlik olur. Dilim döndüğünce kartlara aracılık etmeye çalışacağım. İyi ya da kötü ayırt etmeden e, tüm bilgileri size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. E, tabii ki de ben en güzel niyetlerimi ve en güzel enerjilerimi şu anda alıyorum, odaklanıyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alınız ve tam bir konsantrasyon içinde açılıma geçelim. Tabii ki bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. E, çünkü sadece bunu yapan arkadaşlarım benim tüm güzel enerjilerime ve niyetlerime dahildir. Yani emeğe saygı duyan, alma verme dengesini koruyup kollayan arkadaşlarım için geçerlidir. Ve bu arkadaşlarım benim kanalımda bin küsür video var. Bunları gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Evet, yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Beni ilk defa gören, benimle ilk kez tanışan, videoma denk gelen arkadaşlarım da hoş geldiniz diyorum. Umarım sizler için de faydalı bir açılım olur. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi şöyle güzel bir olumlamayla başlayalım. Evet, şöyle geldi arkadaşlar. Her şey Allah'a dönerek mümkün. Başka yerlerde sonuç aramak tamamen güç ve zaman kaybı. Kişinin kendini bile reddetmesi, geçici her çöküş. Pes etme, ardını gör. Düşüşsen yeniden başla ve üret diye gelen bir çağrıdır. Neler, neler olduğu önemli değil, nasıl karşıladığın önemli. Çaresizliğe teslim olma. Çareyi gelen engelin içinde ara. O engel bir çağrı. Hayatında değerini takdir etmediğin çok şey var. Bunları takdir etmenle kendi iç enerjin büyür ve yeni kapılar sana açılır dedi. Bu mesajları da lütfen yorumlarda yazarak mühürleyelim arkadaşlar. Daha etkili olacaktır. Ve buradan da iki tane cümle seçmek istiyorum. Dört anlaşma kartlarından. Bugün beni dinleyen değerli arkadaşım için iki tane cümle aldım. Evet, bunlardan birincisi hayatınızı dönüştürün dedi. Şöyle söylüyor. Bir şeyleri kişisel almayı reddettiğiniz zaman hayatınızdaki birçok üzüntüyü de yaşamazsınız. Öfke, kıskançlık, duygularınız ve hatta hüznünüz. Bir şeyleri kişisel almaktan vazgeçerseniz hepsi ortadan kalkacaktır dedi. Diğer bir mesaj, korkunun yerine sevgiyi koyun dedi. Korkunun yerine sevgiyi koyun. O da şöyle söyler.
İnsan zihni sürekli tohumların ekildiği verimli bir tarla gibidir. Sözcükleriniz kusursuz olduğu zaman zihniniz artık korkudan kaynaklı sözcükler için verimli bir tarla değildir. Zihniniz sadece sevgiyle söylenen sözcükler için verimli bir topraktır dedi. Gerçekten çok güzel. Sevgiyle söylenen sözler için verimli bir kaynak oluşu. Evet. Bunları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili aldığı kararlara geçmeden evvel soralım. Diyelim ki şu anda kendini bize anlatmak istesen neler anlatırdın? Şu anda kendini bize anlatmak istesen neler anlatırdın? Neler yapıyorsun? Neler anlatırdın? Neler anlatırdın? Neler anlatırdın? Bu arada cam açık, dışarıdan sesler geliyor olabilir. Ya da camı kapatayım ben arkadaşlar. Bir bakalım şu anda. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu kişinin bir mahkemesi varsa bu mahkemesi ne yazık ki e, olumsuz bir şekilde sonuçlanmış. Pardon, şu camı bir kapatacağım. E, bu mahkemesi olumsuz sonuçlanmış arkadaşlar. Yani burada kişinin e, maalesef ki böyle bir durumu söz konusu ve bu yüzden de gerçekten moralinin bozuk olduğunu e, söylüyor. E, yani adaletin şaştığını söylüyor. Yani kazanmayı beklediğini, adaletin kendisinden yana olması gerektiğini söylüyor. E, hiç beklemediğim bir haberdi ve burada bir e, negatif durumla karşılaştım diyor arkadaşlar. Ve bu kişi e, bir şeylere kavuşma konusunda çok kaygılı. Bakın bu kavuşmak istediği siz de olabilirsiniz. Ya da kişinin hayatında farklı emelleri, hedefleri de olmuş olabilir. Bu konuda çok kaygılı. Acaba kavuşacağım mı? Acaba bir araya gelecek miyiz? Acaba o işe kavuşacağım mı? Acaba aileme kavuşacağım mı? Ya da bir aile olacağım mı? Bakın sürekli bir kaygılanma içerisinde. Belki buradaki bu adalet kaybı, hak ettiği şeyin kendine gelmeyişi ya da kaybettiği bu mahkeme durumu da onun kaygısını arttırmış olabilir. Belki de bir şeylere ulaşması ve kavuşması için bir araçtı, bir basamaktı ve onu kaybettiği için ya da o adalet, beklediği cevap, beklediği özür e, ya da bir takım şeylerin telafisi ona gelmediği için kişi çok yoğun bir şekilde kaygılanıyor arkadaşlar. E, ve e, kalabalıklar içerisinde şu anda etrafında çok fazla insan var. Gerek arkadaş çevresi, gerek iş çevresi, aile çevresi. Fakat çok fazla kıskançlığa maruz kaldığını söylüyor arkadaşlar. Kıskançlık içinde olduğunu söylüyor.
Tabii ki e, onu da kıskanıyor olabilirler. E, ve kendisi de bu insanları kıskanıyor olabilir. Yani yoğun rekabetin olduğu e, kalabalık bir ortamda çalışıyordur mesela ya da bir arkadaş grubu içindedir. Biraz böyle kıskançlık var, biraz öne çıkmak istiyor. Sanki birbirleri arasında bir rekabet durumu var gibi gözüküyor. Ve bu kişi arkadaşlar biraz böyle benliğini öne çıkardığı, benliğini ve güdülerini öne çıkardığı bir süreçte. Ee, özellikle cinsel dürtüleri çok ön planda bu kişinin. Biraz evet maymun iştahlılığı var. Ee, biraz böyle insanları tanıma konusunda hevesli. Yani bu tarz konularda biraz bencil. Ee, evet insanları tanımak istiyor, flörtöz enerjiler var ama kendi istediği sınırlarla, kendi istediği biçimlerde, kendi e, biçtiği kaftanlarla, elbiselerle diyelim. Yani bu kişi aşkı yaşamak, tanıma konusunda bencil enerjilerde ve biraz da tensel arzuları e, ön planda tutan, cinsel dürtüleri yüksek olan bir insan anlık enerjilerde ya da her zaman da böyle olabilir. Ve bunun dışında bu kişi arkadaşlar e, çok merak ediyor. Özellikle de etrafındaki insanların onunla ilgili bazı noktaları kabul edip etmeyeceğiyle alakalı. Bakın burada bir kabullenme durumu var. Ee, acaba beni kabul edecekler mi? Acaba beni aralarına alacaklar mı? Acaba gerçekten e, o dostluğu, o sağlam bağları, o kökleri kurabilecek miyim? Özellikle bu kişinin e, evet etrafı çok kalabalık dedik, e, arkadaş çevresi var, o var, bu var ama gerçek anlamda sanki dostu yok gibi. Gerçek anlamda sanki içini dökeceği insanlar yok gibi. Evet bir kalabalık var ama sanki bir kuru kalabalık bu. Rekabetin olduğu, kıskançlığın olduğu. Dolayısıyla burada kişi dost edinme konusunda bir niyete gelmiş gibi ama diyor ki hani kabullenecekler mi beni ya da ben kabullenebileceğim ortamlar, kişiler bulabilecek miyim? Kendi kafa dengimde, kendi ayarımda olan e, böyle bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bu arada bu kişinin çok merak ettiği biri de var. Bakın siz de olabilirsiniz ya da böyle merak ettiği bir durum. Ama burada daha çok kişi gibi geldi ve siz gibi geldi bana. Çünkü şöyle söylüyor, diyor ki acaba aynı mı? Acaba aynı mı? Dış görünüş olarak aynı mı? Acaba hala ilgisi bende mi? Hala işte beni düşünüyor mu? Yoksa değişti mi? Fikirleri, duyguları bana karşı. Ve burada da bir utanç duygusu verdi arkadaşlar. Yani aranızda yaşananları siz biliyorsunuz. Bu kişinin böyle e, kendini e, meraka sevk ettiren duygular var ama bir yandan da bundan utanıyor. Yani sanki bunu yapmak istemiyor gibi. E, hani çok kötü şeyler yaptıysa belki de şöyle düşünüyor. E, bu kadar şeyi yaptım, ettim, hala daha onu düşünüyorum. Aynı mı? Beni düşünüyor mu? E, farklı mı? Değişti mi? Hani niye düşünüyorsun gibilerine de belki kendi içinde <coughs> konuşuyor olabilir.
Evet, mevcut durumlar böyleydi. Kendisini böyle anlattı bize arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım acaba sizinle ilgili hangi kararları almış olabilir bu kişi? Hangi kararları almış? Evet, sizinle ilgili hangi kararları almış aklınızdaki insan? Bir bakalım. Çok özlemiş arkadaşlar. Çok özlemiş. Bakın görüyor musunuz? Çok özledim diyor. Böyle sarılmak istiyorum. Çok özledim. Yani bir araya gelme kararı almış olabilir. Bir bakalım. Siz bu insandan ayrılmış da olabilirsiniz arkadaşlar. Yani geri dönüş olmayacak bir şekilde aradaki bağlantı kopmuş olabilir. Ee, ve bu kişi aslında tüm buna rağmen, bu e, sıfırlanmaya ya da sıfırlanma demeyelim, bitişe rağmen işte geri dönülmeyecek sözler söylenmiş olabilir. Geri dönülmeyecek bir takım adımlar ve hamleler yapılmış olabilir. İşte bakın belki de biraz evvel söylediği şey, bakın ne kadar birbiriyle bağlantılı. Yani utanıyor aslında. Bu kişi eğer gemileri tamamıyla yaktıysa, geri dönülmeyecek şekilde arada hiçbir bağ bırakmadıysa işte bundan sizi merak ediyor. Ne yapıyor? Aynı mı? Ya da ona bir adım atsam ne yapar? Şeklinde, ama bir yandan da utanç duyuyor. Çünkü gemileri yaktın gittin. Dönüşü olmayacak bir yola girdin diye düşünüyor olabilir. Ama bu e, durum e, kişinin özlemini maalesef ki bitirmemiş, söndürmemiş arkadaşlar. Kişi gerçekten çok büyük bir özlem içerisinde. Biraz evvel de gösterdiğim gibi ve şunu söylüyor, diyor ki zihnimizin oyunlarına kapılmadan, anılarımızı daha iyi ya da daha kötü yapmadan her şeyi olduğu gibi, geçmişi olduğu gibi hatırlamak istiyorum diyor. Yani bu demektir ki kişi sizinle ilgili hiçbir şeyde pişman değil arkadaşlar. Ve size de bunu söylüyor. Hiçbir şekilde bir şeyden suçluluk duyma. Ben de suçluluk duymuyorum. Yani seni hiçbir konuda suçlamıyorum. Olması gerekenlerde bunlar, yaşanması gerekenlerde. Ee, ve yaşanan anılarımızı hiçbir şekilde iyi ya da kötü yapmadan olduğu gibi sahiplenelim diyor. Ve diyor ki en zoru özlemektir. Seni gerçekten çok özlüyorum ve hani bunun bu kadar zor olacağını düşünmemiştim diyor. Şimdi siz bu kişiyle tamamlanmış bir döngü içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kısmı için e, geri dönüş olmayacak şekilde bitmiş olabilir. Yine özlem duygusu var. E, ve anıları değiştirmeden hatırlıyorum. E, çok değerli benim için diyor. Bir kısmınız için de tamamlanmış bir döngünün sonu ve sıfırdan bir başlangıç durumu da olabilir bir kısmınız için de. E, ve bunu yapabilmek için büyük bir sabırsızlık içinde kişi çok fazla özlediğini söylüyor. E, iki şekilde de yorumlayacağım. E, ilişki tipinize göre alın arkadaşlar. Ve Ee, bu kişi eğer birlikte çok fazla vakit geçiremediyseniz, e, bu tamamladığınız döngüde çok fazla birbirinizle paylaşım yapamadıysanız arkadaşlar, her anlamda olabilir. Şimdi kişi burada el birliğiyle e, tıpkı bir takım çalışması gibi bir şeylerin üstesinden gelmek istiyor arkadaşlar. Yani burada yardım istemek vardır, yardımlaşmak vardır, birbirine madden ve manen destek olmak vardır, mental anlamda destek olmak vardır. Kişi kesinlikle böyle bir niyete gelmiş gibi. Yani kendisi sizden bir yardım isteyebilir ya da sizinle ilgili bir konuya yardımcı olma gayreti içine gelebilir. Yani bu da sıfırdan başlangıç yapacak arkadaşlarımız için geçerli. Çünkü burada dediğim gibi bir kısmı sıfırdan başlama e, kararı almış, bir döngüyü tamamladık, diğer döngümüz başlıyor dediği bir durumu var. Ve burada birbirini onaylama, birbirini kabul görme ve birbirini olduğu gibi kabullenme durumları açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu kişi sizi değiştirip dönüştürmeye çok fazla çalıştıysa, sürekli eleştirdiyse, beğenmediyse burada biraz da ne yapmış biliyor musunuz? Kendi hayatına gözlerini çevirmiş ve demiş ki sen her şeyi ondan istiyorsun, bekliyorsun, evet beğenmiyorsun, onaylamıyorsun ama kendine bak. Yani bu kişi bir boy aynasında kendine bakmış gibi gözüküyor. Biraz böyle kendi hayatıyla ilgilenmiş ya da şu anda bunu yapıyor. Ve artık diyor ki kabul göreceğim. Onu onaylayacağım ve onu olduğu gibi kabulleneceğim diyor arkadaşlar. Burada değiştirmeye çalışmadan olduğu gibi kabul etme fikri aldığı diğer bir karar. Ve bu kişi arkadaşlar yalnız olduğunuzu düşünüyor. Her iki tarafında bir yalnızlık içindeki, özellikle kişinin çok yalnız olduğunu burada e, söyleyebilirim. Daha önce çıkan kartlarda da hatırlayın, etrafı kalabalık ama özünde çok da fazla böyle etrafında güveneceği, konuşacağı kişiler yok demiştik. Bu kişi işte bu tek başınalığını atmak istiyor. Bu kişi için alınan bir diğer karar da bu arkadaşlar. Tek başınalığı atmak, yalnızlığını atmak ve bir şekilde bir başka insanla aynı yolda yürümek. E, hayatınızda birbirinize eşlik etmenizi istiyor arkadaşlar. Dedik zaten burada bir kısmınız bir döngüyü, bir dönemi tamamlamış. Farklı bir döneme geçiyorsunuz ve bu dönemde de birbirinize yol arkadaşı olmak. Kişinin niyeti bu ve bu şekilde de yalnızlığımız gitsin diyor. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi eğer çok fazla sizi ve kendini yargıladıysa, belki bir kısmınız ilişkiyi de yargılamış olabilir. Bunu birazcık ortadan kaldırma niyetinde. Bunu başarmak istiyorum. Evet biliyorum ön yargıları çok olan biriyim. Hem kendimi hem seni ara, e, acımasızca yargılıyorum ama artık bundan kurtulmak istiyorum diyor. Bunun dışında eğer siz bu insanla bir şeyleri konuşup bir takım kararlar alıp bunları hayata geçirmediyseniz arkadaşlar bu konuyla ilgili bir niyette gelmiş. Yani tohumlarını attığınız düşünceler, E, yeşersin istiyor kişi artık. Yani o attığımız tohumlar, o konuştuğumuz laflar, sözler artık eyleme geçsin ve e, ilerlesin diye düşündüğü bir durumu var. Ve zaten burada aşk kartını verdi arkadaşlar. Yani bu kişi sizinle ilgili kesinlikle bir aşk yaşama kararı almış. E, döngünüzün e, ilerlemesini istiyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki sadece kendimi düşünmek değil, karşı tarafı da düşünmek istiyorum artık ve tekrar tekrar yenilenmek istiyorum diyor. E, burada da zaten bu düşünce vardı. E, bu kişi aranızdaki aşkın e, sıradan bir duygu olmadığını, sıradan bir ilişki olmadığını düşünüyor. Yenilendiğiniz takdirde çok daha verimli, çok daha güzel bir ilişki olacağını düşünüyor ve aynı zamanda da biraz evvel burada da dediğimiz gibi takım ruhu içerisinde e, karşılıklı hareket ettiğiniz, biz e, fikriyle hareket ettiğiniz bir ilişki olmasını istiyor. Ve e, özellikle gölge yanlardan bahseder bu kartımız arkadaşlar. Kişi biraz da bu gölge yanlarıyla e, sanki barışmış gibi gözüküyor. Gölge yanlarının farkına vardığını e, ve bu gölge yanların aranıza girmesinden dolayı duyduğu üzüntüyü söylüyor. Ve o yüzden de ben diyor bunları ortadan kaldıracağım. Dişil yanımla, eril yanımla yüzleştim. Arada bozulan dengelerle yüzleştim. Burada bir dengeye gelme kararı var. Yani dişil enerjinin dişil enerji gibi oluşu, eril enerjinin eril enerji gibi e, oluşu ve bunu davranışlarına yansıtması kişinin aldığı diğer bir karar arkadaşlar. Çünkü belli ki bu ilişkide roller de birbirine karışmış gibi gözüküyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar aldığı diğer bir karar e, güneş kartı. Güneş kartında tabii ki de olumlu ve güzel duygulara ek olarak kendi gerçekliğini yaşamak vardır arkadaşlar. Hizmet etmek vardır, sevmek vardır, fedakarlık vardır. Burada kişi kendi gerçekliği, gerçekliğinizi yaşayacağınız bir ilişki istiyor. Yani başkasına göre değil, işte belki başkasına göre uygun değil. Belki e, aileye göre uygun değil, belki toplum normlarına göre uygun değil. Ama burada kişi e, anladığım kadarıyla e, sizin kendi gerçekliğinizi tüm özgürlüğünüzle yaşayacağınız bir e, ilişki kararı almış. Bu diyor bize nefes aldıracak, bu bize e, rahatlatacak ve bizim bu nefesi almaya çok ihtiyacımız var. Bizi hafifletecek diyor arkadaşlar. E, ve tabii ki burada aynı zamanda doğru iletişime geçme niyeti ve gönüllülüğü de vardır kişide. E, yani kısacası kendi gerçekliğinizi yaşadığınız, kendiniz e, nasıl isterseniz o şekilde bir hayat kurduğunuz, yaşam kurduğunuz e, bir sürecin hayata geçmesini istiyor. Artık nefes almanın vakti geldi, özgürleşmenin vakti geldi dediği bir durumu var. Evet ve kartın arkasında da bakın neşe kartı çıktı. O da şöyle söylüyor. Her şeyin yolunda olduğu bir dönem. Yüreğindeki neşe iyinin hep bir yerlerde var olduğunu gösteriyor. Neşeyle akışa katıl dedi arkadaşlar. İnşallah tüm arkadaşlarım için de böyle olsun diliyorum.
Ve her açılımın sonunda olduğu gibi Rumi'den cümle seçeceğim sizler için arkadaşlar. İlk cümlemiz adalet dedi. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Gerçekten çok güzel bir söz. Adalet bekleyen arkadaşlarımız için. Abdal, abdal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Ve üçüncüsü kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır ve tüm faydalarıyla beni sevindirir dedi. Umarım tüm arkadaşlar onları sevindirecek en güzel haberleri en kısa sürede alırlar diyorum. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizleri tekrar burada bekliyor olacağım. Gelmeyi ve benle olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.